Koyan beni bu hala.
Kışın köyde üç dört tane kaldığından imamlık edeceğim fazla zorluk çekmedik. Yaza kadar hocaların zamede ne ettiğini bilmemiz lazım idi. Biz de öyle ettik.
La Serkan, yemeği yedik mi bir yere kaybolma. Kapıların dibini temizleyeceğim.
Olsun baba, temizlerim.
Kızım.
Efendim babacığım.
Sen de yemeğini yedikten sonra derslerinin başına geç. Derslerini çalış.
Biliyorsun değil mi, matematikten yüz aldım.
Söyledim ben babana, güzel kızım benim.
Hanım, bak diyorum sana, ha bu benim kızım okuyup doktor olacak.
La Cemal.
Efendim baba.
Oğlum çabuk çarşıya araklayayım. Dört tane fındık sepeti al. Yukarı gel.
Tamam baba.
Hayırlı sabahlar Hüseyin emici.
Hayırlı sabahlar.
Oyun açtısı da geldi.
Eyvallah baba.
Küfretmediysin be. Nasıl küfretmeyeyim, nasıl küfretmeyeyim?
Niye, ne oldu herif, ne oldu?
Geçen sabah tam ayakkabıyı ayağıma geçireceğim, bir ıslaklık hissettim. Dedim ki bakayım nedir? Ne göreyim?
Ee, ne gördün?
La ayakkabının içinde koyun poku. Oo. E, oo tabi ama o koyun pokunu o ayakkabıya koyan şerefsizi bilmemek mümkün mü ki?
Hanım, son tavuk da bu sabah öldü. Ama inceledim tavukları. Niye öldüklerini buldum.
Karga gribi mi var onlarda?
Yok karı yok. Ne karga gribi? Birileri sırf tavuklar boğulsun diye sakızı yem diye verdi tavuklara. Anlar mısın?
Dur. Sakın ha pislikler yapmış olmasın abi işi.
Başka bir ihtimal mi var karı? Ama ben de o yağcının yağını kurutup da bunu tekrar yağlamazsam adam değilim. Nasıl sıçtımın sepet kafalısı seni.
Küfür etme diyorum ben sana kaç defa.
La karı dur ya, küfretme küfretme. Ya diyorum sana karıcığım, bu ikisi var ya karı koca bunlar manyaktan öte manyak.
Herif bak orada haklısın tamam. İki gün önce de ben çamaşır asmışım. Gittim çamaşırları toplamaya ki bütün çamaşırlarım köz.
Çamaşırları tekrar durulayıp astım. Elimde tüfek oturdum bekledim. O zilli karının götü yemedi. Çıksaydı dışarıya var ya, iki kaşının arasından vuracaktım onu.
Bunlar yemin olsun vurulmalık karı ya.
Avluya niye çamaşır asaysın diye yapıyor insan.
Ben o karının ağzına sıçarım.
Bak karıya bak, sana bu küfür yakışıyor mı? Ya niye küfür ediyorsun?
Bak görsen ben o karıyı geberteceğim.
Ee, ona gelirse ben sana ne diyeyim biliyor musun?
Üç ayda tam altmış bir tane tavuğumuz öldü. Nedir? Tavuklar sınırlarını geçiyor diye tavuklara sakız verip tavukları boğay. Zannediyor ki ben anlamayırım. Ben salağım.
Sen o karıyı kebertmeden ben o kelin ağzını edeceğim.
Küfür etme diyorum sana herif, küfür etme.
Ben de sana o tavukların zinyasını yedirmezsem adam değilim. Görürsün dünyanın kaç bucak olduğunu.
Muhtar emice, muhtar emice.
Ne oldu Muhittin?
Ha o iki manyak aileler var ya, gene evlerinin önüne kavga ediyorlar.
He.
Kavga dediğimizde aklıma geldi. Hiç unutmam, yıl bin dokuz yüz doksan. Avni Aker'in girişindeyim, maça gireceğim, Fenerbahçe maçına. Kafamı kaldırdım baktım, Fenerbahçe taraftarları karşı tarafta. Ellerinde bayraklar. Etrafında da bizim ikinci tabur. Yaklaştım askerin yanına. Ulan uşağım, şöyle bir çekilin, adamları rahat bırakın da adamlar Trabzon'a geldiğinin farkına varsınlar dedim. <laughs> Uy sizin ebenizi.
Herif sakın vurma onu. İnsan yerine koyar da ceza verirler sana.
Yok karı yok. Bu koduğumun Hüseyin'ini ya vuru geberteceğim ya da süründüreceğim.
Güçleri kim? Sen bunlara uyma. Bunlar ölmeyi bayılma sandıklarından senin damarına basaylar. Yoksa bilirsin tezek kadar kıymetleri yok.
Yok karıcığım yok. Yeter bunlara katlandığımız. Ben de bunları kurutup yakmazsam adam değilim.
Ya bunların kavgasından bıktım ya.
Kavga dediğimizde aklıma bak ne geldi.
Temel ya bir dur ya.
Ya muhtar bir dur da. Sizin bunları barıştırmanız için bir ortak nokta bulmanız lazım.
Ulan bunların bir tek ortak noktası var. O da Trabzonspor'da.
He, doğru değil. Bir de ortak tapusuz arazileri var. Bir filmde gördüydüm. İki düşman kardeşi barıştırmak için bir evde gömü var dediler diye.
Aynen Temel emici. Bak bunlar oradan para geleceğini duysunlar var ya, kanka olurlar ha.
Çok doğru. Şimdi yapacak olduğumuz planı kimse bilmeyecek. Kapıyı bir kapatın, yanıma yaklaşın.
Ula ha bu iş var ya bugün burada bitecek.
La koduğumun Hüseyin'i. Kapının önüne koyduğum pokların hesabını verme vakti gelmiştir.
Senin yaktığın funduklar, öldürdüğün tavuklar, kestiğin ağaçlar. Daha sayayım mı sana ha? Ula senin yaptıklarının yanında benim yaptığım hiçbir şey.
La rev rev da rev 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 da rev rev. La bu işi burada bitirecek. Say. Oh. Uy! Ulan ne diyorsun? La beni fişekle değil de la gaz bombasıyla mı öldüreceksin?
Kardeşim kusura bakma, biraz soğuk aldım da ondan olacak herhalde.
Oğlum eğer götüne sahip çıkacaksan dön arkanda sayalım be.
Fazla uzatma da say. Bir, iki,
On dört, on beş. Ula kemencamın kurma golü. Yine nereyesin? Oh, oh. Uy keline fındık yaprağı sürdüğüm seni ha. Oğlum ne altın durdu ne üstün. La bir sahip çık da bu işi bitirelim.
Tamam ula tamam. Fazla konuşma. Say.
Bir, iki, üç, dört.
Dokuz, on. Ula ne oldu sana?
Oy,
Ne oldu? He? Ayağım mı kırıldı? Ayağım mı kırıldı?
Oy, dedim sana la.
Hangisi ayağı? Ha ayağım mı?
Oy, yani dedim sana Hüseyin.
Hangisi ayağı?
La keline sıçrattın la.
Bu ayağım mı? Ha ayağım.
La dedim sana la.
He? Hangisi ha bu mu?
Oy, oy, oy Hüseyin.
Hangisi? Yok yok. Ha, ha bu mu?
Oy, yani dedim sana.
Gel, gel bir sırtıma da getireyim seni. Ver elini. Ver, ver elini.
Oy, oy.
Ver elini. Bir sırtıma da götüreyim seni.
Oy Hüseyin ula acıyı dedim sana oğlum yavaşla.
Oh. Ula in aşağı da az nefes al.
Oy, oy, oy.
Oy, in aşağı.
Oy tamam la iniyorum dur la. Oy, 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 oy ayağım. Ula acıyı dedim sana Hüseyin ula. Oy, oy, oy.
Ula, ula ayağının üstüne basarsın. Ha bu kadar sıkıntıyı bana niye çektirdin he?
La oğlum sizin gibi enayiler olmasa biz ne yapacağız? La evi de şaşırdık ya.
Ula, ula ben sana bir şey derdim ama dua et ki sen e, ucu bana dokunuyor. Ula senin...
Kuralları bilirsin. on beş adım saydıktan sonra ateş edecek ha.
Tamam. Konuşma da sen icraatını görelim.
Bir.
Beş, altı, yedi, sekiz.
Uy, bok yiyenin karısı korkudan az daha öyleydi. Beni mi vuracaksın?
Bana bak. Korkudan ölemezsin ha. Ha bu işin bir şerefi vardır.
Poksineği gibi ezerim seni ha. Say bakayım, konuşma. Sekiz, dokuz, on. Uy, uy nenem, fişek almayı unutmuşum. Kız kız dur, ateş etme, fişek almayı unutmuşum, dur.
E bok yiyenin got kafalıları sizi. Güya tüfek atmaya gelirsiniz, fişeğiniz yok. E neyse, insanlık bende kalsın. Dur vereyim sana bir tane mermi.
Kız abi nedir? Domuz dolusuyla mı vuracaktın beni?
Sağ anca o işler.
Çok konuşma. Say bakayım. Ha bu iş bitsin artık. Evde bulaşıklarım beni bekliyor.
Hey Allah'ım, bulaşıkları varmış. Benim de yemeğim üstünde. Yemeğimi bekleyeceğim. Sen de çok konuştun ha. Dön bakayım haydi sayalım çabuk.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Uy kurban oldum. Ezan da okunu. Kız ben bütün motivasyonumu kaybettim ha. Evde de bulaşıklarım bekliyor beni ya.
Uy kız benim boydan abdestim de yok he.
Kız ne dersin? Sen utanmay mısın da bir de değilsin onu bana. Ha bu iş ha burada bitmedi bilesin ha.
Kıskananlar çatlasın.
Eh.